Merhaba arkadaşlar. Bit Pazarı kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz kardeş.
<laughs> Bugün size hayatınızda çok değişiklik yaratacak süper teknolojiyi şöyle biraz göstereyim size.
Oğlum bakanlar diyor bu ne?
Şöyle ön inceleme. Şuradan şöyle adını da göstereyim size. Video kaset sarma ünitesi göstereceğim. Video kaset ne diye sorarsanız şöyle çapından da anlayamayacağınız gibi <laughs> bu nesli çok fazla görmediği, dedelerinizi Almanya'dan getirdiği özel video kasetleri, onlarla ileri geri sarmak için veya artık Instagram'da doksanlı yıllar deyip bir tane kasetin kapına kalem takıp sararlar ya, onun bir büyük boyları bunlar.
Bir büyük bir <laughs> on katı kadar.
On yani işte, işte bir büyüğü. <laughs> Onları sarmak için özel makine yapmışlar. Bu da girişi. Gördüğünüz gibi. Bu makine normalde voltaj ayarlama arkadaşlar Türk standartlarına uydurmuşlar. yüz on voltu şuradan o madde var eskiden. Artık böyle bir şey bulamazsınız. Direkt iki yüz yirmi ayarlayıp bırakmışlar. iki yüz yirmi beş watt diye ayarlamışlar. Şu şöyle göstereyim.
Baba senelerdir görmedim ya.
Standartlar var. Hangi yani dünyanın neresine giderseniz kullanırsınız standartı yapmışlar.
Yenilerinde mesela bunlara şey veriyorlar. E, plug veriyorlar. Yani mesela İngiltere'ye mi gittin? Yani böyle şey değil. Onun ucuna bir şey takıyorsun.
Bu
İşte Amerika'ya mı gittin? Onun ucuna bir şey takıyorsun.
bu direkt şey yapmış. Yani ben İngiltere'yi gördüm. Oradan Avrupa'ya gelirim, birleştiririm, Türkiye'de yolumu bulurum demiş.
Yani. Şimdi mesela bunları koymamaları çok acayip. Mesela bu kadar basit bir teknoloji. Ya şu nedir ya? Şu. Şu kadar bir şey ya. Şunu yapacak adam.
Ya şey,
Aman tanrım. <laughs> Yani onlar için o kadar büyük bir problem oldu ki.
bir mühendisin dediği gibi e, motor öndeki araba motorunu yaylı sistem yapıp yapan mühendisten şu anki sadece bir lambanın lambasını sökmek için ön tamponu söken mühendise selam olsun misali. <laughs> Lambayı sökmek için ön tamponu indiriyorsun. <laughs> Şimdi neyse onu geçelim. Bu teknolojimizin bir tane açma tuşu, bir de ileri geri sarmak için bir tane basma tuşu var. Bastığın zaman ileri, bıraktığın zaman geri sarıyor.
Bu arada hani çok eski olmasına rağmen bu en az otuz otuz beş senelik bir ürün.
Şimdi
Yani ona rağmen yani bizle yaşıt bu. Oğlum gerçekten bu bizle yaşıtmış. <laughs> Ne yapayım, elini mi öpeyim? <laughs> Şey yapamadım.
videonun bir etki dışına çıkıyorum. Öp amcayı. <laughs> Tamam ver.
Dur bakayım şunu.
<laughs> Çok olma.
Acayip.
<laughs>
Şu içini göstersene. Yani çok acayip.
Yani şöyle göstereyim. Görünecek mi?
Şeye benziyor. Büyük bir Walkman'e benziyor aslında.
Yani
Ha? <laughs> Büyük bir Walkman'e benziyor bildiğin.
yani bunu biraz daha zorlarsanız artık valla bayağı bir şey yapabiliriz.
Hocam peki bu otuz otuz beş senelik ürün çalışıyor mu? Bizi mi yiyorsun? Hayırdır?
Bizde yeme yok. Neyse odur. Fiş budur. Tak bakan fişi.
Geçiriyorum elektriğe.
Tak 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 tak. Gördüğünüz gibi teknoloji şu an çalışmıyor. Niye? O zaman bile son teknolojimiz var. Kaseti takmadan ben çalışmam demiş.
O, evet o bir şey olmuş.
Otomatik stop özelliği de var.
Çünkü neden onu söyleyeyim hemen. Ee, bunun ilk çıkan serilerinde biliyorum bunu. Ee, ilk çıkan serilerinde sararken kopartıyordu. O şey e, bilir misiniz bilmiyorum ama bunun içindeki bant bu şeye benziyor. E, kaset bantına benziyor.
Kaset.
Daha da ince böyle. Onun ufak bir yıpranması falan oradaki görüntünün bozulmasına. Ve bunun eğer sondaki o bant kısmı koparsa onun hepsinin içini açmanız gerekiyor. Tekrar yapıştırmanız gerekiyor. Çok uzun iş yani.
Ya
Ve açarken büyük bir ihtimalle kasetin tırnaklarını kırıyordu millet.
bilmiyorum vallahi, ben çocukken açma taraftarı değilim. Direkt kırıyordum, daha kolay oluyordu ya.
Sende de bir Alman koleksiyonu vardı o zaman <laughs> herhalde.
Veremez. Bunu çalıştırmak için, test için şöyle standart sarı bir liraya alıp bir gün kullanacağınız tornavidalardan.
Yani şimdi kaset varmış gibi simülatör oradaki düğmeye basacaksın ki kaset çalışacak.
Şu kenarda bir tane düğmesi vardı teknolojimizin. Bakalım. Gördüğünüz gibi
Açık mı peki Barış? Açık değil çünkü şu anda power ışığı gelmiyor. Bu, bu, bu.
basamıyorum ki, dur bir ya. Bir saniye.
Ay. Vay be!
Şu, şu an basamıyorum arkadaşlar. Heh. Şöyle gördüğünüz gibi.
Yani birisine basınca ileriye gidiyor, bir tanesine basınca geriye gidiyor.
Yani,
Geriye sarıyor.
ya tuş açık olduğu zaman bir taraf, kapalı olduğu zaman bir taraf. Non-stop çalışıyor. Bittiği zaman da kendini durduruyor.
Evet. Peki hocam buna ne kadar diyorsunuz? beş milyon dolar bence.
Yani anca kurtarır. Anca kurtarır ama hani size bir pazarlık payıyla size şöyle bir yani bit pazarı payıyla yüze bırakırım, temiz olur size.
O zaman buna yüz lira.
yüz lira.
otuz beş senelik bu kadar temiz çalışan makine için gayet... Bu arada ben bunun ikinci elini bulamadım.
Yani ikinci el sarma makinesi bulamadım. Çünkü neden? Kimse kullanmıyor. Hayır, bunu alacak adam zaten tamamdır ya.
Vallahi ben bunca yıldır dünyadayım, ilk defa sarma makinesi görüyorum. Yaprak sarma makinesi hariç bu arada. O efsanedir.
Onu da bir ara yap. Bu arada biz bu e, bit pazarı e, şeyinin e, ilk videosu bu. Bit pazarı kanalının ilk videosu. Evet arkadaşlar, umarım beğendiniz. Veya beğenmediyseniz de satın almayın. Ama beğendiyseniz de e, şu anda bu ürün satılık. yüz liradan e, İstanbul'dan elden teslim alabilirsiniz deneyip. Veya e, şehir dışına da gönderim olabilir. Sıkıntı olmaz. Peki arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sürü, daha yeni bir sürü video koyacağız.
Yani eminim yani sizin hoşunuza gidecek bir e, malzeme çıkacaktır diye düşünüyorum. Peki.
İyi günler.
Sağlıcakla kalın. Bak ben <laughs> esen kalın.
İyi günler. Esen kalın.
Ana şey oldu bu.
Bunun yılına şey olsun. <laughs> Hitaben. Esen sağlıcakla kalın. Havanız güzel olsun.
Evet. Hadi bakalım.
Tamam.